Broken promises that got me out of work.
Hepinize selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün, yani diğer videomuzda söylediğim gibi ev turunu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, hatta şimdiden başlayalım. Giriş burası. Çiçeklik yer. Arkadaşlar oturma odasıyla mutfağı birleştirdik. Burada eşyalar yok çünkü yarın alacağız. Böyle. Burası evcil hayvanlarımızın odası arkadaşlar. Burası köpek, burası kedi. Burası da tuvalet arkadaşlar. Tuvaletin ikinci katta pek uygun olduğunu düşünmedik. O yüzden buraya yaptık. İkinci kata geçelim.
You don't have the time for me.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Şimdi buradan başlayalım. Burası... Ay, nasıl aldım bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar burası neresi? Havuz. Evet arkadaşlar. Hatta buraya şezlong yaptık. Buralara bir şey koymayı düşünmedik. Neyse geçelim. Burası oyun odamız arkadaşlar. Böyle perdelerimiz. Böyle. Hatta ışıkları bir de açık deneyelim. Şöyle. Oyun odası yaptık arkadaşlar. Çekmeceler bomboş, dolduracağız. Böyle kapatalım. Burası benim odam arkadaşlar. Böyle yani makyaj masam bomboş. Hiçbir şey almadık. Alışveriş vlog dediğim gibi yarın. Burada da perde var. Burası böyle ışığı yanıyor masamın. Burada da böyle perde. Burası da dolabım ama yine dediğim gibi bomboş. Geçelim. Arkadaşlar burayı da benim odam yapmayı düşünüyorduk. Yani ikimizinki yan yana olmayı düşünüyorduk, olmasını düşünüyorduk. Ama çok küçük olduğu için biz de burayı banyo yaptık. Buralara havlu falan, yani şampuan falan koymayı düşündük. Burada da böyle banyomuz. Geçelim. Halı koymadık bilerek. Bir de lambaya gerek yoktu. Arkadaşlar burası da benim odam. Buraya hiçbir şey koymadık. Çünkü buraya böyle oturabiliriz. Ama belki bir gün bir şey koyabilirim. Yani ev değiştirebilirim. Burası da kıyafet dolabı. Ben böyle sade yaptım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, tüm evin turunu gösterdik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Don't wanna feel for you. It's your loss.